Bulduk, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Çok şükür iyiyim, hamdolsun. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. İnşallah radyolarımızın açılışının, kuruluşunun 10. yılı münasebetiyle bir araya gelmiş olduğumuz bu birliktelik hayırlı olur, hayırlara vesile olur. İnsanların bilgilenmesi, doğru bilgiye ulaşması için vasıta kılıyor. İşte radyolar da günümüzün, çağımızın en önemli vasıtalarından birisidir. Dinin doğru bilgi ile insanlara ulaştırılmasının ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok. Bunu ne ile ulaştıracağız? Öncelikle <clears throat> eğitimle, kitaplarla ve bunlara ilave olarak dijital ortamlarla, televizyonla, radyo ile tüm bu vasıtaları bir şekilde bizim kullanmamız gerekiyor. İşte Diyanet Radyo, Diyanet Kur'an Radyo, Diyanet Risalet Radyo, bütün bu amaçla kurulmuş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda hangi işi yapıyor olursak olalım, bizim birinci derdimiz irşattır. İnsanları nasıl irşad edebiliriz? Doğru bilgiyi insanlara nasıl ulaştırabiliriz? Hakikatle insanları nasıl buluşturabiliriz? Amacımız budur. Radyolarımızın en önemli amaçlarından birisi budur. Cenab-ı Hak bu güzel mekanlarda güzel hizmetler yapmayı hepimize nasip eylesin diyorum. Tekrar hayırlı olsun. Nice 10 yıllara diyorum inşallah.